Heyo. Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte farklı bir içerikle karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte bağlı poşetleri açma taktiğiyle anlatmak istiyorum. Evet, sizlerle birlikte bağlı poşetleri nasıl, hangi şekillerde ve nasıl biçimde açabiliriz bunu göstereceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi alnımda da biraz yara var. Hmm. Kusura bakmayın. Sakız da atalım. Neyse. O zaman arkadaşlar sizinle birlikte kartları nasıl aç açabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar buradan parmağımızı geçiriyoruz. Tamam mı? Parmak. Parmağımızı geçirdikten sonra iyice bir böyle karışık bir şekilde dolaş, dolaştıktan sonra hop böyle ilk saniye içinde iyice bir dolaştırıp birazcık döndürmeniz gerekiyor. Yarım saat döndürdükten sonra evet, bir dakikada poşeti basitçe açabileceğiz. Bu herkesin derdidir alışveriş yerlerinde falan poşet açma. Bu şekilde hızlıca açtıktan sonra içindeki dökelim ve of, içindeki eşyanıza, kartınız mıdır artık eşyanız mıdır neyse bunları elde edebilirsiniz. O zaman şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere. Sizler de kendinize iyi bakın derim canlarım. O zaman şimdilik bitiriyorum. Bay bay.